Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynayacağız. Oyun yenilenmiş.
Ne yapıyor?
Bir şey yapmıyorum anne o.
Telefon oynuyor.
Özür dilerim, anneannem geldi odaya. Oo, tut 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 tut. Hop. Dur. Aa, dondu. Kafayı yedi. Nerelere giriyorsun oğlum? Şu an kafayı yiyor. Hop. Neyse şunu kapat. Yanlamaya gerek yok. Ben bir tane video çekmiştim de çok kısa oldu ve biraz da kötü oldu. Onu atmadım o yüzden. Arkadaşlar niye mi video atamıyordum? Yazılığa girdiğimiz için çok video atamıyordum. Abi harita yenilenmişti. Yenilenen harita nerede ya? Abi benim bir sürü param vardı. Şimdi şu an sıfır param var. dört yüz elli yaptım şimdi de. iki yüz iki yüz yirmi param vardı benim. Coin'im yani.
Bir alamadım ha. Ya bir altın için bu kadar uğraşıyorum ya. Kontrolü arabanın çok zor. Bir de buralar düz olmayınca. Göklerde kartal gibiydim. Şu arabayı değiştireyim ya. Daha yavaş bir araba alacağım. Yavaş arabalar da sıkıyor da. Hızlı arabalardan iyi oluyor. Ama bu renk de güzel ama. Bu daha iyi. Daha güzel duruyor. Ya şu öbürleri o kadar iyi durmuyor. Şu kırmızı güzel duruyor aslında. Kırmızıyı alabilirim. Ama neyse. Bunu da alabilecek param yok. Göklerde kartal gibiydim. Kobra. Ha? Şu altını alalım. Bas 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 bas. Bu iki yüze gidiyor maksimum. Çok basmıyor yani. Ama güçlü yani. Dağlara falan tırmanabiliyor.
Short videoları da yakında gelecek. Bir tane video attım zaten. O da onu da atalı bayağı oldu. Belki bugün bir tane daha atarım. Ama ben videoyu bugün bayağı bir, bir sürü kaydedeceğim. Bir, bir, birkaç tane video yapacağım. Sonra yayınlayacağım. Her gün bir tane video. Ama bazen atamayabilirim. Biraz sesim az geliyor olabilir. Supra. Aldığımda Tesla olup kendimi Supra gibi sana. Mustafa. Benim adım bu arada Mustafa, bilmeyenler için söyleyeyim. E, nasıl gidiyor oruçla? Bu video iftardan sonra gelir büyük ihtimal ama ben şimdi sorayım. Yorumlarda konuşalım. Nasıl gidiyor oruç? Allah ben biraz zorlanıyorum da tutuyorum. Bu arada yedi yüz yirmi altı bin kilometre yapmışım. Oyunda toplam. Tak tuk tak tuk sesler gelebilir. İçeride bir şeyler yapıyorlar da adam dövüyorlar galiba. İlk bu kadar konuşmalı videom. Normalde hiç konuşmam. Supra. Tam. Üf. Tek teker yaptı.
Bu arada Cumali Bakır YouTube'u bırakmış, haberiniz var mı? Haberi olmayanlar için söylüyorum. Cumali Bakır'ı bilmeyenler var ama ben söyleyeyim yani. Hiç yayıncısı mı derseniz değil. YouTube'da Minecraft videosu çekiyor. Senin Minecraft'ta ne alakan var diyebilirsiniz ama ben de Minecraft oynamasam da izleyen bir kişiyim. Birazcık da şuraya gitmem lazım. Şöyle. Olmadı. Yapamadık. Niye başaramadım? Küfürlerini söylemiyor. Söylemiyorum. Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Hı? Çok şükür aldık. Hafiften videomuzun sonlarına yaklaşıyoruz. Arkadaşlar bu video on beş dakika olacak. Çok uzun yapmayacağım. Uzun videolar biraz sıkıcı oluyor yani. Bu arada ben isim söyleyeyim. Yani sıkıcı video yapanlara söyle isim vermeyeyim. Yani isim vermeyeyim yani şimdi. Bu video maksimum on beş dakika olur. Çok olmaz çünkü. Uzun videolar sevmiyorum. Sizin de sevmeyeceğinizi bildiğim için kısa videolar eğer ileride, ileride isterseniz uzun videolarda atarım. Cumali Bakır edit yapan bir arkadaşım vardı. Bana da o söyledi. Ben de oradan öğrendim. Eve gelince baktım. Meğersem video yapmış. Videoda göz demiş. Bana da bugün söyledi arkadaşım. O üzülmüş. Onun fanlığını yapıyordu da.
Bu arada onun linkini de yorumlara bırakırım. İsmi Oğuz Kağan ama Oğuz Kağan yazınca çıkmıyor. Oğuz Kağan yirmi beş Mart iki bin yirmi üç yazacaksınız. Öyle çıkıyor. Bir tane Minecraft oynayan çocuk. Hayır abicim, oynamayacağım, Allah Allah. Ses çok iyi gelmeyebilir çünkü mikrofonum iyi değil. Ben bunu mobilden çekiyorum, yani telefondan. Haberiniz olsun. Bilgisayarda bu kadar görüntü bu kadar kötü mü mikrofonu var diyebilirsiniz. Ben bunu mobil telefondan çektiğim için çok iyi değil. Yorumlara bırakırım o kanalın ismini. O kanala da destek olabilirsiniz. O da bugün video atacak. Söyledi bana. Bu arada o benim arkadaşım olur yani. Dedim adam. Adam. Yani o da daha yeni başladı. Çok iyi değil YouTube'da. O tabletten çekiyor. Onun da kayıt uygulaması şey çıkardığı için video çekemiyordu. Yeni çekmeye başladı. Videoyu çekti. Bugün atacak. Arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.